Merhaba arkadaşlar. Yarıçap yayınlarından üslü sayılar ile ilgili güzel bir sorumuz var. Gelin beraber soruyu çözmeye çalışalım. 3 tane sayı vermiş. Sayıları küçükten büyüğe doğru sıralayın demiş. Bu tür sıralamalarda arkadaşlar ya tabanları eşitleyeceğiz ya da kuvvetleri eşitleyeceğiz. Şimdi burada tabanları eşitlememiz mümkün değil. 2 var, 3 var ve 5 var. Birbirinden bağımsız bunlar. Peki ben burada yapmam gereken tek şey üstleri eşitleyebilmek. Üstleri nasıl eşitleyebiliriz? Bakıyorum burada 40 var. Burada 30 var. Burada 20 var. Hepsinde ortak olan 10 var arkadaşlar. Peki ben nasıl eşitleyebilirim üst tarafı diye soracak olursanız. Ben şimdi 40'ı şöyle ayırabilir miyim? 2 üzeri 4 çarpı 10. Amacım burada 10'u elde edebilmekti. Şu şekilde yazabilirim. Peki 2 üzeri 4 nedir arkadaşlar? 16 üzeri 10 yaptı. Güzel. Aynı şekilde bu x sayımızı y sayısını da aynı şekilde elde etmeye çalışacağım. 3'ün kaçıncı kuvvetini almam gerekiyor? 3. kuvvetini alacağım ki dışarıda 10 kalsın. Güzel. 3'ün küpü ne yapar arkadaşlar? 27 yapar. 27 üzeri 10 geldi. Güzel. Benzer şekilde z'yi de aynı şekilde oluşturmaya çalışıyorum. Peki 5'in kaçıncı kuvvetini alayım ki 10 yapsın? 10 çarpı 2 yani 2 alacağım. 5'in karesi dışarıda 10. Çünkü kuvvetin kuvveti çarpılıyordu. Eşittir. 5'in karesi 25 yaptı. Üzeri 10 geldi. Peki burada arkadaşlar bunların kuvvetleri hepsi birbirine aynı. Aynı ise tabanı büyük olan daha büyük olacaktır. Yani burada y büyük, sonra z gelecek, sonra x gelecek arkadaşlar. Cevabımız bu şekilde olacaktır.